Jandarma devletin başka kanallardan istihbarat toplamasını istemiyordu anlaşılan. Pelitli'den bir gencin anlattığına göre jandarma gençleri bir kafeye toplamış, polisten şikayetçi olmaları için onlara ifade yazdırıp imzalatmıştı. Cumhuriyet savcılarınca sorgulanan O S, pişmanım noktasına geldiği sırada ortaya Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde öğrenci olarak gözüken bir kilit isim çıktı. Erhan Tuncel. Figüranlardan harbi yardımcı oyunculara doğru ilerliyorduk.
Erhan Tuncel karanlık bir gençti. Polis muhbiriydi. Trabzon Emniyetiyle sıkı fıkıydı, Büyük Birlik Partisi ile ilişkileri vardı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın isteği üzerine İstihbarat Daire Başkanlığı'ndan Erhan Tuncel hakkında gönderilen rapor tam kırk sekiz sayfaydı. Raporu yollayan İstihbarat Daire Başkanı Trabzon'un eski emniyet müdürüydü. Rapora şu notu düşmüştü. Buradaki bilgiler hayati önemi haizdir. Hiçbir şekilde deşifre edilmesin. İncelendikten sonra hemen imha edilsin. Gerekirse yeniden yollarız. Erhan Tuncel susma hakkını kullanmasa anlatabileceği o kadar çok şey vardı ki. Trabzon'da McDonald's'ı bombalayan Yasin Hayal'in kanlı pantolonu onun evinde bulunmuştu. Fakat bu delil polislerce ortadan kaldırılmıştı. Mahkeme Erhan Tuncel'in polis zoruyla duruşmaya getirilmesini istemişti. Ancak o hiçbir duruşmaya gelmemiş, getirilmemişti. Üstelik bunu talep eden mahkeme de daha sonra onu unutmayı tercih etmişti. Onun yerine Trabzon valisi konuştu. Tıpkı İstanbul Emniyet Müdürü gibi o da cinayeti amatörce diye nitelendirdi. İdeolojik örgüt yok dedi. O da her şeyi biliyordu. Oysa İstanbul'da Cumhuriyet Başsavcısı tutuklanan beş sanığın suç işlemek üzere silahlı çete oluşturduklarını düşünüyordu.
Cürüm işlemek için oluşturulmuş silahlı suç örgütünün üyesi olmuş.
Ancak niyeyse bu beş kişi tutuklanırken terör örgütü kurmakla suçlanmadılar. Zanlıların lehineydi bu.
Hrant'ın öldürülmesinin üstünden on gün geçtiğinde bütün o bildik tuhaflıklar ard arda karşımıza çıkmaya başladı. Medyanın muhtemelen haklı olarak kilit isim ilan ettiği Erhan Tuncel, cinayetten neredeyse bir yıl önce birilerinin Hrant'ı öldürmeyi planladığını Trabzon Emniyetine ihbar etmiş, onlar da bunu İstanbul Emniyetine iletmişti. Peki ne olmuştu? Üstelik bu bilgi Ankara'ya, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne de iletilmişti. Görüldüğü gibi bilgiler boldu, oradan oraya iletiliyordu. Daha önce acımız sonsuz açıklaması yapmış olan İçişleri Bakanı bu sefer de bütün iddialar araştırılacak dedi. İkisi de pek tanıdık laflardı.
Nitekim sonrası bu lafların niye içi boş olduğunu anlamamız için düzenlenmiş bir kurs gibiydi. Trabzon Emniyetinden bir yetkili Yasin Hayal ve arkadaşlarının telefonlarını mahkeme kararıyla üç ay boyunca dinlediklerini ama bunu sürdürmek istediklerinde şahıslar polis bölgesinde ikamet etmiyor gerekçesiyle taleplerinin reddedildiğini açıkladı. Aynı yetkili haddimizi aşıp jandarma bölgesinden istihbarat topladık diye ekledi. Ama fiziki takibi jandarma fark edince kestik. Polisle jandarma rakip miydi? Rakipse hangisi bizim taraftaydı? Ocak ayının son günü Yasin Hayal'in eniştesi Coşkun İyici gözaltına alındı. Hrant'ın öldürülmesine ilişkin planı o da biliyordu ve iki yıldır muhbirlik yaptığı jandarmaya bunu bildirmişti. Jandarma istihbaratından iki yetkili bunu onayladı. Onlar da biliyordu. Aslında ortada eğer teşvik edilmediyse bile basbayağı göz yumulan acımasız bir cinayet planı kadar koskoca bir güvenlik skandalı vardı. Devletin buna tepkisi pek sert oldu. O S ile Yasin Hayal'in formasını giydiği Pelitli Spor'un sahası kapatıldı.
iki bin yedinin Mart'ında Trabzon Emniyetinden bir polisle Erhan Tuncel'in telefon konuşmaları ortaya çıktı.
Reis nasılsın?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi de ne yapalım abi?
Belki bizimkiler aramıştır.
Haber geldi.
Biliyorsun da konuyu.
Hem yok, yeni söylediler de yeni haberim oldu.
<laughs> İnanayım mı lan?
Yok abi, bizle alakası yok abi. Ders çalışıyoruz, işimizde gücümüzdeyiz abi.
He.
Bir onlarla görüşeyim de seninle görüşürüm abi, tamam
O zaman da söyledik de biliyorsun. Şimdi ister istemez doğal olarak o tarafa yüklenme olacak.
Yo, yüklensinler, bir şey çıkacağını zannetmiyorum istedikleri gibi, çünkü şu an yani çıkış olmadı buradan yani.
Çocuk vardı da bir tane.
Ha o buradaydı yani, hiç çıkış olmadı.
Bunun düşündüğü çocuk. Neydi onun adı?
Eğer on... Zeynel diye bir çocuk vardı da sonra bir tane daha çıktı da zannetmiyorum çünkü yani vurulma şekli belliydi.
Hı.
Vurulacak şekil belli. Eğer öyleyse bunlarla alakalıdır da zannetmiyorum.
Bunlar oğlum kafaya sıkmışlar.
Ya
Direkt kafaya sıkmışlar.
öldü mü?
Ha, tek farklılık, tabii canım. Tek farklılık kaçmayacaktı ama bu kaçtı.
Ha?
Yapımcılarla yönetmenlerin senaryoyu niye değiştirdin tartışmasını andırıyordu. Anlaşılan bu polisin olacakları ayrıntısıyla önceden bilmesinde bir gariplik yoktu. Gözaltına alınan Büyük Birlik Partisi Trabzon İl Başkanı Erhan Tuncel ile Yasin Hayal'in Hrant'ı öldürme planı yaptıklarını Trabzon'da herkesin bildiğini söylemişti.